Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda ayarlar tablomuzu oluşturacağız. Logomuzu falan oradan çekeriz diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Bir önceki videoda hatırlarsanız dili özelliğimizi yapmıştık. Bunların hepsini kapatıyorum. Tümünü close all diyelim. Şimdi gelelim php artisan make model main setting olsun. Eksi m main setting'imizi oluşturduk. Buraya value type bir tane de grup olsun mu? Grup. Buraya bir tane key koyacağız. Buraya value koyacağız. Type'ı işte file mı değil mi onu koyacağız. Grup emin olamadım. Bir de dili olsun. Tam emin değilim ya. Length'e gerek yok aslında. Çünkü key value tutacağımız için buna gerek yok. Şimdilik böyle kalsın da duruma bakarız. Value'yu long text yapıyorum. Bunları yerleştir. Geliyorum, middleware açacağım. PHP artisan make middleware front middleware olsun. Basalım. Buraya şörümüzü atalım. Main setting'imizi importlayalım. Bunu get yapacağız ama nasıl yapacağız bunu? To array diyelim. Tamam mı? Settings olarak yollayacağız. Tamam. Bu middleware'ımızı da buraya yollayalım. Front, front, front olsun. Main setting olacak burası. Tamam, main setting. Bizim middleware'ımız neydi? Front middleware'dı. Bunu buraya yerleştirelim. Bunu importlayalım. Tamamdır.
Bu niye main setting çıktı? Aslında. Tamam. Tamam, şu an main setting'imizde tüm sayfalara yollayalım. Bunu artık array yapıyorum. Main setting'imizi yolluyorum. Hatta önce tamam, main setting'imizi yollayalım. Tamam. Bir deneme yapalım. Deneme yapabilmemiz için seeder oluşturmamız lazım. PHP artisan make seeder diyelim. Seeder main seeder olsun. Main seeder'ın içine işte ne olsun? Logo log file diyeceğiz buna. Hatta bunu şöyle yapalım. Array içinde yapacağız da. Tamam, main setting'i importlayalım. Modelimizi importladık. File favicon olsun. Facebook olsun mesela, Facebook. Şunu kaldır, bunu ya. Şunu importla. Facebook, Twitter, aynen. Instagram. Bunların linkleri böyle olmasın. Hashtag olsun şimdilik. Tamam. Text, text, text. Bakayım. Meta. Meta değil de ne olsun? Şunlar olsun. Ne olsun bu? Şöyle yapalım. Home. Header. Hero title 1. Hero description. Okay. Hero image. Okay. Bunun imajı neymiş? İkon muymuş? Tamam. Text olsun. Şöyle olsun. Tamam mı? Text icon. Aynen.
Ondan sonra description'da şu yazsın. Tamam. Başlıkta da bu olsun. Tamam mı? Bunun aynısından kopyalıyorum. Şimdi ya kopyalamadan önce şuna 1 diyeyim de. Şuna 2 diyeyim. Yok, buna 1 diyeceğiz. 1'in devamı. Bunun da devamı 1. Aynısından kopyalayacağım. Ne oldu lan? Tamam, şimdi bunları kopyala. Şunu aşağı al. Bir tane daha yapıştır. Buna 2 de, buna da 2 de, buna da 2 de. Pages diyeceğiz. Tamam mı? Pages. Pages'ın yazısını değiştiriyorum. Resminin ikonunu buradan alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Tamam. Aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Bir tane daha yapıştırıyorum. Bunu da 3 diyorum. 3 diyorum. 3 diyorum. Bunun da ikonunu kopyalayalım. İkonuna yerleştiriyorum. Tamam. Sonracığıma şunun da başlığını yerleştirelim. Bunu da buraya yerleştirelim. Bunun tırnağını, virgülünü de unutmayalım. Tamam, şu an 3 tane oluştu. Ama bunlar TR için. Şu an baktığında. Biz bunun İngilizcesini yerleştirmek istersek de tamam. Bunları çevirisine ekleyelim mesela. Başlık ile kesme dedik. Kesim diyelim. Tamam mı? Profesyonel kesim diyelim. Profesyonel kesim hizmeti. Bunun İngilizcesi ne acaba? Faces, Fades. Çeviri. Yüz bakımı. Profesyonel yüz bakımı olsun. Buna da bakayım. Konu anlarız. Profesyonel saç kesimi. Buna saç kesimi yazdık. Buna yüz tıraşı. Yüz tıraşı olsun. Profesyonel yüz tıraşı hizmeti. Bunu da tıraş.
Bunun da profesyonel tıraş hizmeti olsun. Tamam mı? Buna bir seeder'ımıza, database seeder'ımıza yerleştirelim. Bir deneyelim. PHP artisan make PHP artisan migrate 2 nokta üstte fresh tire tire seed yazıyorum. Oluşturuyor. Tamam. Şimdi bir deneme yapalım. Sayfamıza bir girelim. Page indeksimize gelelim. Buraya bir çekmeyi deneyelim. Ama yok, böyle olmayacak. Şöyle olacak. Setting hero title 1, hero title destination. Buraya setting hero title image. Tamam. Buna 2'ye yerleştiriyorum. Buna da 3 olarak yerleştiriyorum. Bir sayfamızı yeniliyorum. Bakalım. Hero image veri tabanımıza bir bakalım. Hero imajımız var aslında. Okey. Burada bir sıkıntımız var galiba. Plug value diyelim. Aynen. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim bir daha. Gayet güzel. Şimdi ben bunu İngilizcesine eklediğimi varsayıyorum. Tamam mı? Tamam. Tamam. Şöyle TR'lerine eklediğimi varsayıyorum. Bir de İngilizcelerini eklediğimi varsayalım. Aynı şekilde bir sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi şu an var. Ama şuraya bir ikon düzgün yerleştirmemiş herhalde. Ona bir bakacağız. Ha, ikonun bir tanesini atmamış. Tamam. Şuradan hemen seeder'ımızı da düzenleyelim. Tamam. Sayfamızı yenileyelim. Şu an böyle. İngilizceye bir geçelim. İngilizce'de İngilizcesi çalışmıyor. Çünkü bunu alt tire alt tire eklemedik. O yüzden.
Bunlara alt tire alt tire ekliyorum. Buna da ekliyorum. Buna da ekliyorum. Yani alt tire alt tire parantezimi kapattım. Bunu içine yerleştirdim. Key'lerimiz artık tanımlandı. Şu an İngilizcesi gelmesi lazım. Aynen John Wayne. Gayet güzel. Türkçe'ye geldiğimizde Türkçemiz de çalışıyor. Gayet güzel. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.